Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere Malcolm Gladwell'ın çok konuşulan kitabı, Outliers'ın özetini anlatacağım. Bu kitap, başarılı insanların sırlarını ortaya çıkarıyor ve başarının sadece yetenekle değil, birçok faktörle ilişkili olduğunu gösteriyor. Hadi başlayalım. Outliers, yani istisnalar, toplumda diğerlerinden çok daha başarılı olan insanları tanımlıyor. Gladwell, bu insanların başarısının ardında sadece kişisel çaba veya yetenek olmadığını söylüyor. Ona göre başarı, doğduğunuz zaman, ailenizin geçmişi, kültürel mirasınız ve hatta şans gibi birçok faktörün birleşimiyle ortaya çıkıyor. Kitapta ilginç bir örnek var, Kanadalı buz hokeyi oyuncuları. Gladwell, en iyi oyuncuların çoğunun yılın ilk aylarında doğduğunu fark ediyor. Nedeni basit, gençlik liglerinde yaş sınırı bir Ocak'ta başlıyor. Yılın başında doğan çocuklar, diğerlerine göre fiziksel olarak daha gelişmiş oluyor ve bu küçük avantaj zamanla büyüyor. Bu durum, başarının doğuştan gelen yetenekten çok, fırsatlar ve zamanlamayla ilgili olduğunu gösteriyor. Bir başka çarpıcı örnek de, 10.000 saat kuralı. Gladwell, dünyanın en iyileri olarak gördüğümüz insanların, alanlarında en az 10.000 saat pratik yaptıklarını söylüyor. The Beatles'ın Hamburg'da sayısız konser vermesi, Bill Gates'in genç yaşta bilgisayarla haşır neşir olması, hep bu kuralı destekliyor. Yani, başarı için sadece yetenek yetmiyor, tutku ve sıkı çalışma da gerekiyor. Kültürel mirasın etkisi de, kitapta önemli bir yer tutuyor. Gladwell, Asyalıların matematikteki başarısını, pirinç tarlalarındaki çalışma disiplinine bağlıyor. Pirinç tarımı sabır, özen ve uzun saatler çalışmayı gerektiriyor. Bu kültürel miras, çocuklara da aktarılıyor ve akademik başarıyı beraberinde getiriyor. Son olarak, Gladwell başarının tek başına bir hikaye olmadığını söylüyor. Arkasında aile desteği, doğru fırsatlar ve toplumsal koşullar var. Outliers bize şunu hatırlatıyor. Başarılı insanlar sadece yetenekli değil, aynı zamanda doğru zamanda doğru yerde olan ve ellerindeki fırsatları değerlendiren insanlar. Umarım bu özet sizlere ilham verir. Kendi başarı hikayenizi yazarken, sadece yeteneğinize değil, çevrenizdeki fırsatlara da odaklanmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.